Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Turbulence adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor ve hemen ortaya doğru gitmeden önce odada izleyiciler var arkadaşlar. Real X, Real Sefa falan. Onlara da buradan selamlar. Hemen kendi rotama doğru gideyim. Evet, bu arkadaş ölecek gibi. Za. Za o benim, dur. Dur, tanıyorsun beni. Kesin o izleyiciydi çünkü odada birçok izleyici vardı yani. Neyse. Bu videoyu konum arkadaşlar Mojang'ın hacklenmesi ve Mojang bildiğiniz gibi dün gece saatlerinde hacklendi ve bu arkadaş biliyor benim haylaz olduğumu galiba. Targetlanmadı, evet bilmiyormuş. Boşu boşuna da şey söyledik, neyse. Mojang dün gece yarısı hacklendi arkadaşlar. Gece yarısı dediğim saat 11 gibiydi. Tam da ben yayın açacaktım o zamanlar. Bir girdim playoff'laydı. Dediler işte birçok kişinin hesabı çalındı falan filan. Herkes çok korktu işte. Ve de Mojang nasıl desem, sabah bir kalktım bakayım dedim. Herhalde halletmişler. Yani çünkü girebiliyordum kendi hesabıma. Ve de ben bu videoyu Deathmatch'e gidersem atacağım. Çünkü saat 16'ya şu an 1 saat mi 2 saat mi ne var? 4 kişi falan kalırsak atacağım. Atmam lazım çünkü. Yoksa bugün videosu kalacaksınız. Yani öyle. Ya bugün bir video olmayacak eğer bunu atmazsam. Neyse, şu müziği açayım. 28 kaç dakika geçmiş? 2 dakika mı? Şu an dakikaları sayıyorum ya. Keşke dünkü gibi 4 dakika gibi bir şey çıksa. Şunları at abi. Şu yemekleri al, City'yi al bir tek. Tamamdır. Texture pack'e de 200 like mı ne gelmiş? Yani bir günde ben zaten söylemiştim. Yani aktif izleyicilerim var ama neden izlemiyorlar anlamadım. Yani neden açıp da video her izleyen neden like atmıyor onu da anlamıyorum. O da gerçekten tartışılacak bir konu. Öyle. Yani şu chest'i de açalım. Havucumuzu da yiyelim. İşte söylediğim gibi Mojang hacklendi ve işte söylediler herkesin hesabı çalındı falan filan diye. Hackleyen kişi herkesin hesabını çalmış diye. Hacklemek değil de saldırı olmuşlar ama yani nasıl desem hacklemişler işte. Onlar ailecek hackerlarmış. Her neyse, şu chest'i de açtık mı? Şunu giyelim.
Hop aşağı düşüyorduk. Neyse işte Mojang ekledikten sonra düzeltmiş galiba. O portlarını falan yenilemiş. Çünkü kimse giremiyordu oyuna. Hatta diyorlardı şey, nasıl desem, hesabımız mı çalındı, ne oldu? Hatta öyle yazmışlardı. Ben girdim baktım birkaç sitede çoğu kişinin hesabı çalındı falan filan diye. Herkes de çok korktu tabii doğal olarak. Ve de oyun şu anda bir kasma hissi veriyor adama ya. Benim oyunum zaten nasıl desem, ben YouTube'u bırakırsam arkadaşlar öyle bırakıyorum diye video atmam. Nasıl video atarım? Şöyle bir video atarım. Bir hatta hiç video atmam. Zaten bir 3-4 gün video gelmediğinde bilmem aranızda anlayanlar olur mu? Haylaz YouTube'u bıraktı. Nedeni ise bilgisayarı çok kasıyor. Bilgisayarı iyi değil işte falan filan. Oysa ki eğer bırakırsam öyle bir şey olursa benim daha farklı hedeflerim vardı. İşte bir bölüm çekmek, 100K abone olmak, işte şimdileri diyor senin aktif abonen yok diyor, işte sana ne reklam vereceğim falan filan diyor. Ama inşallah o zaman da ben bir görürüm. İnşallah. Gördük. Yani eski bu zaman gibi, çünkü eskilerde öyle diyordu benim 200 aboneyken. Allah kahretsin, nasıl kapandı bu? Ah. 6 kişi kalmışız. Video 5 dakika geçmiş. Neyse hemen adamları bulup öldürmem lazım. Yoksa video uzayacak. Yani uzayacak dediğim upload falan uzayacak. 16.00'a yetiştiremeyeceğim videoyu. Çünkü dakikalarla yarışıyorum. Öyle. Hop şuradan da şu chest'i açmışlar mı bir bakalım. Açmışlar. Neyse biz gidip adam avlayalım işte. Umarım yani yeni bilgisayar almak çok zor ya. Bunun parçalarını alacağım falan filan. Yani çok pahalı da 3000-4000 TL falan. Şimdi 3000-4000 TL pahalı değil diyenlerin bir şey diyemem. Onlara göre pahalı pahalı olmayabilir ama bana göre pahalı. 4 kişi kaldık, inşallah bunlar ortadadır, girip dağıtayım şu ortayı. Deathmatch'e gidersem şu dakikada var ya çok, yani nasıl desem, çok iyi olur. Çok şanslı, şükrederim. Hadi ortada olun. Neredesiniz minakiler? Nerede öldü abi bunlar? Oyunum 60 FPS'e falan düştü ama. Neyse.
Şurada mı? Nerede bu adamlar ya? Şu an çok şey var ya. Kesin şuralardır ya. Şuralardır. Team varsa atarım diğer video gibi, zaten onlar Ayvalis yani bu Burak banlatmış onları. Banlanmışlar team oldular diye. İnşallah hiç açılmazlar, sınırsız banı yerler ve de hiç banları açılmaz. Ondan sonra gider yeni bir hesap alırlar. Onunla oynarlar. Gel dostum buraya. Oha! Oha, hacker! Hacker, hacker, hacker! Hacker arkadaşlar, ben atacağım bu videoyu, kusura bakmayın ama adam hacker yani, gördüğünüz gibi adam hack'in anasını sikmiş orospunun çocuğu. Evet, gördüğünüz gibi daha da üstüm üstüme geliyor. Hacker yani işte, ne beklersin hackerlardan. Oyunun içine ettiler. Daha da etmeye devam edecekler gibi. Oha abi. Abi yuh ya. Bu ne abi, 10 metreden vuruyorsun sen bana ya. Bu ne abi ya, 10 metreden adam bize ok sallıyor. Pardon, ne ok sallaması, vuruyor ya. Bir de adam noobmuş yani, belli. Adamın noob olduğu şu an belli yani. Sonra niye? Bu da mı hack abi? Adam ok yani aimbot da mı açmış, ne yapmış? Şunun oklarını alayım ben mi? Dur, diğer adam nerede? Ben bunu ona doğru çekeceğim. Hadi ortada olsun. Bu hacker abi. Bu benim izleyicimse bunun gibi izleyici olmasın. Abonelikten çıksın bu orospu çocuğu. Yani hacker. Ben bu videoyu atarım eğer bu hacker ölürsem. Ki öleceğim gibi. Şuradan kaçalım hemen. Abi adam hacker yani. Şunu banlatın. Burak Velcuk, şunu banlat. Yani adam hackini açmış. Adam hacker. Videodayım, atacağım. Yani boşuna bir öldüreyim de atmaz deme. Atacağım ben bu videoyu. Hemen şöyle yemeğimizi bir yiyelim. Oha abi. Abi oha. İşte gördüğünüz arkadaşlar. Yani ben daha başka bir şey demiyorum. Adam hacker. Adı neydi? Velecuk. Adamın adı hacker. Neyse, kendinize iyi bakın. Başka bir Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.